Bak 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 bak, ben çok severim bu tümsek olayını. Oo, çok güzelmiş. Simülasyon oyunları dünyası SimulaWorld'e hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün E T S iki'deyiz ve karşınızda Volvo F H iki bin yirmi bir var. bir kırk üç versiyonda tam sürümde ve Grand Utopia haritasındayım. Birazdan rotamı da göstereceğim. Virtual Service isimli biri yapmış gibi gözüküyor bende. Hani isim vesaire yok ama, e, yapan kişi o şekilde gözüküyor. Aracın kornası yok. E, önce oradan başlayayım. Işıkları şöyle. Belki gece de yaparız bir şeyin sonuna doğru. Bir kaplamaları vesaire bir şeyleri var. Onları ben ekledim. Zaten şunun kaplama onlardan bir tanesi. Bu arada Dorse de, e, şeyle beraber çıkıyor. Yani Dorse de bu modun içerisinde. Çünkü aynı kişi yapmış gibi gözüküyor. Yani ben herhangi bir Dorse modu yüklemedim. Bu modu yükledikten sonra gördüm. E, Dorse de alayım deyince zaten çıktı. Dorse'yle bir yük taşıyacağız. Çok da, e, uzak bir mesafe olmayan bir yere taşıyacağız. Çünkü biliyorsunuz Grand Utopia haritası bayağı bir uzun sürüyor. Mesela altı kilometre diyor. Bayağı bir yol gideceğiz aslında. Gerard Mert biliyorsunuz son güncellemeyle gelmişti. Onun yanında Los Angeles, Gelesse diye bir şehir de gelmişti. Hatta işte Belmont gelmişti. Bir de Stellamar. Bu iki şehirde gideceğiz. Yani bir yeni şehirlerden bir tanesinden diğerine gideceğiz. Zaten Gerard Mert'den daha önce başka bir alttaki şehre gitmiştik. Şimdi bu sefer de buradan gidelim dedim yine. Şöyle şeyi bir çalıştırayım, aracın sesini duyalım. Asıl, asıl güzellik iç tarafta. Hemen şöyle içini göstereyim. Bakın, inanılmaz bir tablet var şurada. Sonra aracın ekranı falan da gayet, e, güzel, net gözüküyor. Yalnız sinyal kolu çalışmıyor mesela. Retarder, retarder yok. Korna yok. Yani bayağı bir şey eksik gibi geldi bana. Ee, şey var mı bir yerde, bakıyorum hemen. El freni nerededir ki bu aracın ya? Bilemedim. Yani ışıklar, e, kapanınca mesela şunlar da sönüyor. Şeyi de, selektörü falan da göstermiyor. Ya bazı şeyleri eksik gibi geldi bana. E, onun dışında işte kabin gayet güzel. Şurada bir sunroofu falan var. Araç şu anda çalışıyor. Camlar çalışıyor. Dışarıdan gözüküyor mu camların açıldığı? Ona bakmamıştım. Evet, dışarıdan da gözüküyor gördüğünüz gibi. Yani bir şeyleri eksik. Ama görüntüsü çok güzel. Yani ben bunun, e, görüntüsünü çok beğeniyorum. Şu ön farları, ledler medler çok güzel olmuş. Bir de bu gri mavi yaptım. E, o da benim hoşuma gitti. Stop Look Drive diye böyle bir slogan da var. New Volvo F H diyor ve gidelim artık bismillah deyip yolumuza çıkalım.
Vites çok fazla. Ee, araçta on iki vites var ve bir tane motor seçeneği var. beş yüz beygirlik. İki şasi seçeneği var. Otobüs duracak mı? Eyvallah, eyvallah. Korna çalamıyorum, kusura bakma. <laughs> Onun dışında başka ne var? Ee, Volvo ve Mod bayisinde bulabiliyorsunuz aracı. Volvo bayilerinde de çıkıyor. Bir tane işte on iki vitesli şanzımanı var. Bir de kabin var işte. İngiltere kabinini yapacaklarmış. Öyle bir görüntü var. Şey, yakında çıkacak gibi böyle bir şey yazmışlar. Hadi be, hadi be. beş yüz beygir nasıl gidemiyor bu kadar, anlamadım ki ben. Şöyle bir tane bir tane giderken S S alalım. Giderken alınan S S daha çok hoşuma gidiyor benim. Aracın lastikler böyle dönüyor gibi oluyor ya. Yalnız bu araç hiç çekmiyor. Hiç beş yüz beygir gibi değil. Dayı dönseydin iyiydi be. Hoş, yavaş yavaş gidiyoruz. Şey yapmıyoruz yani. Acelemiz yok. Ama, ama bu kadar da değil. Motor freni var. Ama retarder olmaması bana biraz saçma geldi yani. Araç çıkmıyor. Vallahi gitmiyor şu an. Ne yaptık? Bozdum galiba aracı. Niye gitmiyor? Ops. Pardon. <laughs> Yanlışta e, bayağı bir shift'e basınca böyle atıyor. Heh. Şimdi kendine geldi, nasıl olduysa. Aracımız çok yakışıklı. Şöyle yol ikiye ayrıldı, bari biraz şey yapalım. İnsanlara yol verelim. Niye gitmiyor bu araç anlamadım ki. Vitesi yükseltmiyor.
Bir problem var gibi sanki araçta. Gidemiyoruz. Ben mi bir şey yaptım ya acaba? Niye gitmiyor bu? Bir saniye bir bakayım, kontrol edeyim. Tam otomatik dediğim ya. Nerede? Basit otomatik. Bir gerçek otomatik yapayım bakayım. Ne olacak? Gerçek otomatikle basit otomatiğin farkı ne? Araçta hız sınırı var sanki. Gitmiyor. Çok enteresan. Gidemiyoruz. Şimdi bir vites attı. Şimdi bir daha attı. Bir saniye. Yine bir şey kontrol edeceğim. Oynanıştan hız sınırını, hız sınırını falan mı açtım ya? Ağır yük orası, otomatik park etme. Ara sahneler. Hız sınırlayıcı kapalı. Allah Allah. Yokuş aşağı şu an gidemiyoruz. Aracı ben kullanmadım oynamadan önce. Şöyle sıralı yapayım. Kendim vites değiştirmeye çalışayım diyeceğim ama e, tuşlarda vites ayarlamış mıydım? Vites arttırma. E, vites yükseltme, düşürme var gözüküyor. Bir bakayım hemen. Evet. Şanzımanda bir saçmalık olmuş yani. Kendimi yükseltince şimdi gidiyor. Enteresan. Anlayamadım ama bir, bir problem oldu yani. Araçla alakalı veya şanzımanla alakalı.
Yani basit otomatik yaptık. Olmadı. Gerçek otomatik yaptık. Olmadı. Sıralı da şimdi kendim vites değiştiriyorum ve oluyor. Sesi bayağı yüksek bu arada herhalde aracın ama. Allah bu ne? yedi kamerası var mı? Oo güzel. Vay, Volvo şeyi çok güzel gözüküyor. Amblemi. Araçtan beklentim daha fazlaydı yalnız, onu söyleyeyim. Ben daha güzel bir şeyi vardır diye düşünüyordum. Geçer miyiz bilemedim. Yani korna çalışmıyor. Korna ekleyemiyoruz da bu arada. Allah. Bayağı bir gaza geldik ama şöyle geçelim. Motor freni sesi güzel. Aracın sesi de fena değil ama bilmiyorum ya, bir şeyler eksik. Çok böyle aşırı keyif vermedi yani bana. Bir de o vites olayı niye oldu anlamadım. Grand Utopia çok güzel ama ya. Çok seviyorum Grand Utopia'yı. Bu aralar oynamıyorum çünkü şu etkinliği bitirmeye çalışıyorum arkadaşlar. Bayağı bir uğraştım bu arada. Az kaldı yani, bitireceğim onu da. Şehrin içine girdik. Aa, burada şey var, dur. Bak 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 bak, ben çok severim bu tümsek olayını. Oo çok güzelmiş. Dorseyle de çok güzel oldu. Vitesleri buraya koymayı sevmiyorum. Hani tırda vites burada olmaz çünkü yani çok saçma. O yüzden. Ya, retarder olmaması da çok enteresan. Solda mı sağda mı? Sağa teslim edeceğiz herhalde. Evet geldik. Dinozor var. Allah. Ne oldu be? Lan ne oldu? Biri mi çarptı? Ne oldu ya?
Abi yük de gitti galiba. Vay arkadaş ya. Oo, L E D sinyal. Sinyal güzelmiş. Dur bakayım. Şu aracın kendisine bakalım. O da güzel. Ee, şimdi geri gelsek. <laughs> Geri gelsek diyorum, buradan yapmaya çalışıyorum. İyice kafayı yedim. Bu sanki şey dorse gibi ya. Neydi şu Farming'de hiç sevmediğimiz? Dolly Dolly. Abi araç saçmaladı. Geri gitmiyor bu sefer de. Biz en iyisi, en iyisi şunu bir teslim edelim de <laughs> kurtulalım bu olaydan. Yani bilemedim. Güzel aslında ama bir, bir şeyleri eksik gibi ya. Sanki daha sonrasında düzeltirler diye düşünüyorum. Yani aracın kendisi güzel zaten. Çok yakışıklı. Ben seviyorum bu yeni Volvo'yu. Ama modla alakalı biraz böyle şüphelerim var. Umarım sonrasında onları da düzeltirler diye düşünüyorum. Şöyle ben aracı güzel bir yerleştirsem de ondan sonra öyle bitirsek. Böyle çok kötü gözüktü. Şöyle hemen sıfır kameramla oturtayım. Size de güzel göstereyim aracı. Heh. Evet. Şöyle güzel oldu. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Aa, aracı gece gösterecektim ya. Bir dakika bir dakika. Kapatmayın. Kapatmayın sakın. Nerede? Time. yirmi iki yapsak. Şu an saat kaç acaba oyunda? Oo, bayağı geç olacak. Neyse ya. Teslim etmeyiz olmazsa yükü. <laughs> Ceza yemeyelim. Şöyle hemen yirmi iki yapayım. Neredeydi? yirmi iki. Bakalım. Vay yakışıklı be. Şöyle yapayım. Yandaki şeyler de yanıyor. Burası da güzel. Şöyle hatta sıfır kamerasıyla göstereyim size şeyi. Arka farları. Stoplar. L E D gördüğünüz gibi. Vay, sinyaller de bir güzel yanıyormuş ha. Şu öndeki sinyallere de bir bakalım. Aracın motoruna girdik bu arada. Evet. Güzel güzel. Gece daha güzel oldu sanki görüntüsü. Va, bu gece görüntüsüyle bitireyim olmazsa arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, hala değilseniz de kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda, canlı yayında vesaire görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.